Siz de benim gibi evinizde dahi parfüm kullanmaktan, güzel kokmaktan zevk alıyor, lakin çok da para harcamak istemiyorsanız bu koku tam size göre. Avon'un bu kokusu insanı mutlu eden, enerjik, dişi ve çarpıcı bir koku. Üst notalarında incir, limon çiçeği, Brezilya portakalı, menekşe, orta notalarında limon, sulu notalar, vadi zamba ve dip notalarında ise sedir ağacı ile benzoin bulunmakta. Başta o limonlu fresh koku etrafınızı sarıp size bir enerji vermekte. Koku on on beş dakika içerisinde oturduğunda ise daha kremsi, sürekli kendinizi koklamak isteyeceğiniz menekşeyle birlikte o incirin muhteşem uyumunu yakalayacağınız çok kremsi, dişi, çekici bir parfüme dönüşmekte. Neredeyse dört mevsim kullanıma uygun, güzel, ofis ortamına, yaz akşamlarına, mevsim geçişlerine, her yaşa uygun bir koku. Böyle bebek gibi kokmak istiyorsanız fresh ama aynı zamanda çekici bir koku istiyorsanız, çok da para harcamak istemiyorsanız bu kokuyu mutlaka deneyin. Ne zaman sıksanız kendinizi koklamak isteyeceksiniz. Çünkü tüm notaları gerçekten bu kadar birbiriyle uyumlu, hem fresh olup hem oturan, kendini hissettiren belli bir koku olması, hem çekici olması gerçekten bu kokuyu dört mevsim kullanıma uygun bir hale sokuyor. Bu kokuyu kendinizi mutlu hissetmek istediğinizde muhakkak deneyin. Bu kokuya bir şans verin. Ee, pişman olmayacaksınız. Menekşe ile incirin o uyumuna, o pudralı kremsi havaya, aynı zamanda o limonun okyanus ferahlığına da hayran kalacaksınız. Bu kokuyu deneyin. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Güzel şeyler koklayın.